Evet arkadaşlar, hepinize günün ikinci videosundan merhaba demek istiyorum. Bugün yine bol ataklı harika bir maçla karşınızdayım. Biliyorsunuz günün ilk videosunda böyle daha çok işte saldırı yapmadan önce ön hazırlığın olduğu, derin hamlelerin olduğu eğitici satranç maçlarını seçmeye çalışıyorum. Günün ikinci videolarında ise daha çok böyle bol saldırılı, fedalı, eğlenceli maçları seçmeye çalışıyorum. Bugün de bu arada sabah yüklediğim ilk videoda Magnus videosu yükledim bir tane. Ona da bir göz atmanızı tavsiye ederim. İstiyorsanız hemen oyuncuları tanıyıp maça geçelim. Çok güzel bir maç bizi bekliyor dediğim gibi. Beyazlarda ismi kayıtlara geçmeyen, yani no name olarak geçen bir oyuncu var. Biliyorsunuz eski maçlar bunlar, 1800'lü yıllardaki maçlar olduğu için bazen oyuncuların isimleri kayıt edilmemiş olabiliyor. Siyahlarda ise Kara Ölüm lakaplı, feda deyince satrançta ilk akla gelen isim Joseph Henry BLACKBURNE. İstiyorsanız hemen maça geçelim. Burada beyazlar oyuna E4 ile başlıyor siyahlardan. E5, şimdi at F3, klasik fikirler hep biliyoruz. At C6, piyonu savundu. Ve şimdi beyazlardan fil C4. Fil C4 biliyorsunuz İtalyan açılışı ve şimdi siyahlardan fil C5. Fil C5 de İtalyan açılışının Giuoco Piano varyantı, yani sessiz oyun. İki tarafta sessiz, sakin taşlarını oyuna çıktı. Merkeze piyon geldi. Bu yüzden Giuoco Piano deniyor bu oyuna. Buna karşılık dediğimiz gibi bu oyun 1800'lü yıllarda oynanıyor ve dediğim gibi bol ataklı, bol fedalı bir maç ve şimdi beyazlar saldırıya geçiyor. Fil alır F7, şah çekiyor. Şahı koruyan piyonlardan birini almak, aynı zamanda şahı saptırmak için filini feda ediyor beyazlar. Fil alır F7 ve şimdi şah alır F7 siyahlardan. Buna karşılık siyah şahın güvensiz konumundan faydalanmak için beyazlar bir feda daha yapıyor. At alır E5, şah çekiyor. Fakat bu at boşta alınabilir. Siyahlar atı almış. At E5 ve at E5'ten sonra bize niye buradaki atı feda ettiğimizi gösteren çok agresif bir hamle. Vezir H5, şah çekiyor. Hem şah hem de ata saldırıyor. Şimdi eğer burada atı kaçarsak gördüğünüz gibi fil boşta. Bu yüzden siyahlar burada atı kaçmak yerine şahın önünü kapatan, aynı zamanda vezire saldıran G6 hamlesini yapıyor. Vezire saldırıyor ve şimdi at boşta, vezir alır E5 beyazlardan ve şimdi siyahlardan D6. D6 ile hem vezire saldırıyor, aynı zamanda filin önünü açıyor. Buna karşılık bu hamle buradaki kaleyi boşta bırakıyor gördüğünüz gibi ve beyazlar da kaleyi almış. Vezir alır H8. Vezir alır H8'den sonra siyahlar da kontra atağa geçmek için, karşı atağa geçmek için vezir H4 oynuyor ve gördüğünüz gibi F2 karesinden bir hamlede şahmat tehdit ediyor. Bunu gören beyazlar kısa rok atmış. Kısa roka karşılık siyahlardan At F6. At F6 ile buradaki piyona saldırıyor. Fakat beyazlar zaten kale önde olduğu için bu atı önemsememiş ve C3 oynamış. C3'ün de amacı şu: bir sonraki hamlede D4 sürmek. D4 sürdükten sonra buradaki mesela şöyle göstereyim size. Bunu sürdükten sonra buradaki fil şu an piyon zincirine baktığı için buradaki filin bu çaprazdaki gücü azalacak. Bu yüzden C3 oynuyor burada beyazlar ve bunu gören siyahlar C3'ten sonra atağını daha da güçlendirmek için at G4 oynuyor. At G4'te gördüğünüz gibi H2 karesinden bir hamlede şahmat tehdit ediyor siyahlar. Bunu gören beyazlar H3 oynamış ve vezirle H2 karesinin bağlantısını kesmiş. Aynı zamanda ata saldırmış. Buna karşılık siyahlar artık feda sırası bende, feda kralı benim diyor ve burada fil alır F2 oynuyor. Şah çekiyor. Buradaki fil boşta zannetmeyin arkadaşlar. Eğer buradaki fili kaleyle alsaydık gördüğünüz gibi vezir F2 şah, şah kaçınca vezir F1 şah mat var. Bu yüzden beyazlar burada bu fili alamıyor ve basitçe şah H1 kaçıyor. Ve şah H1 kaçtıktan sonra burada siyahların çok ölümcül bir hamlesi var. Maça noktayı koyan çok güçlü bir hamlesi var. Siz de burada videoyu durdurup siyahların oyunu kazandıran çok güçlü hamlesini bulmaya çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu durdurduysanız biz devam ediyoruz. Siz de bulduğunuz hamleyi ve tahminlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve burada Joseph Henry BLACKBURNE, Kara Ölüm harika bir hamle oynuyor. Fil F5. Muazzam bir hamle. Gördüğünüz gibi filini rakip piyonun ağzına koyuyor. Filini feda ediyor. Filini feda ettiği gibi buradaki kalenin önünü de açtığı için kaleyi de feda ediyor. Buradaki vezir kaleyi alabilir. Aynı anda iki tane taşını feda ediyor Joseph Henry BLACKBURNE. Fakat beyazlar aynı anda sadece bir tanesini alabilir. Peki hangisini alıyor? Şimdi eğer burada fili alırsa beyazlar, gördüğünüz gibi vezir boşta, siyahlar basitçe vezir kazanırdı. Bunu gören beyazlar fili almak yerine kaleyi alıyor ve vezir alır A8 ve vezir alır A8'den sonra eğer size siyahların yaptığı fedalar yetmediyse burada Blackburne'den bir ölümcül feda daha, vezir alır H3, şah, vezirini de feda ediyor. Gördüğünüz gibi şahın kaçabilecek hiçbir yer yok. Veziri almak zorunlu ve beyazlardan G alır H3 ve G alır H3'ten sonra fil alır E4, şah, mat. Gördüğünüz gibi şah hiçbir yere kaçamıyor. Her yer tutulu. Ve beyazlar çok güzel bir şekilde şahmat olmuş. Aynı şekilde Blackburne'de çok güzel bol feda yapıp vezirini de en sonunda feda edip harika bir şekilde maçı kazanmış. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer siz de böyle maçların, böyle bol ataklı, keyifli maçların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.